Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Çin Devlet Başkanı Xi Jinping, Çin'in giderek daha istikrarsız ve belirsiz olan güvenliği sebebiyle savaşa hazırlanmaya odaklanacaklarını açıkladı. Daily Mail'in haberine göre, Çin Devlet Başkanı'nın bu mesajının Tayvan'a yönelik endişe oluşturabileceği vurgusu yapıldı. Jinping geçen ay, daha hızlı askeri gelişim, teknolojide özgüven ve güç ile Çin'in yurt dışındaki çıkarlarının savunulması çağrısında bulunmuştu. Çin'de İkinci Dünya Savaşı'nın ardından Chiang Kai-shek liderliğindeki Çin Milliyetçi Partisi, Kuomintang güçleri ile Mao Zedong önderliğindeki Çin Komünist Partisi güçleri arasında yaşanan iç savaşta galip gelen komünistler, 1 Ekim 1949'da Çin Halk Cumhuriyeti'nin kuruluşunu ilan etmişti. İç savaşı kaybeden Kuomintang üyeleri ise Tayvan'a yerleşip 1912'de kurulan Çin Cumhuriyeti iktidarının adada devam ettiğini ileri sürerek burada geçici hükümet kurmuştu. Çin Halk Cumhuriyeti'nin kendi topraklarının parçası olduğunu savunduğu Tayvan, 1949'dan bu yana fiili bağımsızlığa sahip bulunuyor. Çin ana karası ile Tayvan arasındaki ayrılık ağlar sürüyor. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.